A101 28 Ocak 2021 aktüel ürünlerine tek tek net resimlerle birlikte bakalım. Kiwi'den Türk kahvesi makinesi çelik 6 fincan kapasiteli 79,95. Paşabahçe'den ayaklı kapaklı servis tabağı 32 santim genişliğinde 39,95. A101 28 Ocak aktüel ürünlerinde Rock meyve bıçağı seti altılı 11,50. Has Cevher'den 5 litrelik düdüklü tencere de geliyor, 79,95'e alabilirsiniz. Has Cevher'den bir de özellikle çeyizlik düşünen hanımefendilere özel 6 parça tencere seti 14, 16, 18 cm genişliğinde 135 TL üçlü set fiyatı. Pandeli markasından kızartma tenceresi farklı renk seçenekleriyle içindeki kızartma teli de dahil 34,95. Papilla'dan Karadeniz balık ve gözleme tavası 30 santim genişliğinde, kapağı gerçekten çok pratik 45 TL. Cam sürahi Herevin markasından farklı renk seçenekleriyle 1,5 litre hacminde 7,95. Lav'dan cam kasede 345 cc hacminde 2,5 TL arkadaşlar. Bunu mutfakta böyle çerez veya kahvaltılık koyabilirsiniz. Cam yağlık sirkelik nasıl kullanmak isterseniz 1 litre hacminde 5,95. 28 Ocak A101 kataloğunda granit görünümlü fırın kabı çeşitleri. Yuvarlak da var, kare de var böyle 8,50 tanesi. Metaltex'ten çok güzel kek kalıpları var. İster böyle turta kalıbı, ister baton, ister böyle kelepçeli olanı, hangisini isterseniz 22,50 ve üzerindeki pastalarda gerçekten çok güzel görünüyor. Altı çekmeceli saklama dolabı, plastik çekmeceler, altta iki tanesi dikkat ettiyseniz daha da böyle büyük 124,95. Seg'den yine A101'in beyaz eşya markalarından buzdolabı, büyük bir buzdolabı 520 litre brüt hacminde 2999 lira. Seg markasından yorumlarda istediğiniz bir üründü. Gözünüz aydın, 9 kilogramlık çamaşır makinesi gelecek 1899 liraya. Seg'den bir de 4001 daha öncesinde de sıkça gelen bulaşık makinesi yine geliyor 1599 TL'ye. Altus'tan buhar istasyonlu ütü 2600 watt gücünde kuvvetli bir cihaz 539 lira. Phantom karbon dikey süpürgede 1 litre toz haznesi var. Bu da çok az yer kaplayan pratik bir ürün. 189 TL A101 markette olacak. Seramik tabak çeşitleri farklı desenlerde ve farklı şekillerde, hangisini isterseniz 6,50'ye alabilirsiniz. A101 aktüel ürünleri içerisinde Tivoli markasından seramik soyacak, metal değil seramik. 3 farklı renkte 3,95. Koltuk örtüsü 170'e 215 santim ölçülerinde açık renkli ve hafif deseni de var. 29,95.
Badya seti yani leğen arkadaşlar bunlar 1,5, 2,7, 4,5 litre olmak üzere 8,95 set halinde. Rock'tan meyve bıçağı altılısı vardı. Bu da üçlü olanı 8,50'de üçlünün fiyatı. Kadife kaymaz saçaklı yolluklar var şimdi. Boy boy var arkadaşlar bunlar. Mesela 80'e 150 santim 1,5 metrelik olan 34,95. Toshiba'dan 49 inçlik Full HD Smart LED TV 2999 lira, 123 santim ekran genişliği var. Denli markasından 4 kapaklı çok amaçlı dolap 145 santim yüksekliğinde 60 santim genişliğinde, ortada bir tane çekmecesi var. 249,95. Bu ürünler demontedir. Kendiniz kuracaksınız mobilya ürünlerini, haberiniz olsun. 4 raflı çok amaçlı dolap, bu da yüksekliği 140 santim 199,95. Lenovo'dan çok istenen, özellikle genç öğrenci kardeşlerimiz yorumlarda istiyorlardı uzaktan eğitimde. 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızası olan Lenovo M10 tablet 1199 TL, gözünüz aydın. Siz de A101'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen yazın. Lenovo'dan kulaklık mikrofonlu 29,95, farklı renkleri de var. Xiaomi earbuds 2 Bluetooth kulaklık 129 TL. Şu sıralar böyle bu tarz Bluetooth kulaklıklar moda, küçük pratik şarjlı. Bu kataloğun bence en sürpriz ürünlerinden birisi bu Xiaomi Mi TV Stick. Yani bununla cihazınızı akıllı bir smart cihaza dönüştürebiliyorsunuz. Televizyonunuzu 299 lira. Piranha 1080 piksel çözünürlükte Full HD kamera, 2 megapiksel çözünürlüğü var, 89,95. Philips'ten 10.000 amperlik taşınabilir şarj aleti, yani powerbank de diyorlar, 69,95. Piranha dijital yazı tahtası, yeni nesil çocukların böyle yazboz tahtası gibi, karalama kağıdı gibi 39,95 dedikten sonra kısaca bir hatırlatma yapalım. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerin tümünü açmayı sakın ama sakın unutmayın. 4499 liraya Toshiba'nın tam 58 inçlik kocaman bir televizyonu var, hem de 4K çözünürlüğü destekliyor. Cam kavanoz çeşitleri de taşıma kulplu farklı, daha öncesinde çok görmediğimiz ürünler 4,95 tanesi. Örme masa örtüsü 150'ye 220 santim ölçülerinde 19,95. Keçeli ütü masası kılıfı da 135'e 57 santim 9,95. Seramik mama tabağı, anne bebek ürünleri de var. Bakın 28 Ocak'ta anne adaylarına ve yeni annelere duyurulur. Bebekler için mama tabağı 12,95. Fisher Price'tan çok güzel figürlü çocuk boyun yastığı 19,95. Bir de farklı deseni daha var böyle mavi gibi. Fisher Price'tan anne bebek bakım çantası, farklı gözleri, özellikleri de mevcut 59,95. Piranha'dan 12 voltluk akülü vidalama seti de var. Bakın başlıklarıyla beraber 149,95. Borcam'dan dikdörtgen tepsi yaklaşık 4 litre hacminde 24,95. Cam detoks matara 550 cc özel filtre kapağıyla 9,95.
Ahşap çocuk masa sandalye takımı, bir tane masası iki tane de sandalyesi var. 124.95'e alabilirsiniz A101 28 Ocak aktüel ürünleri içerisinde. Şeffaf kulplu maşrapalar farklı renklerde 1,5 litrelik 2.95. Bebek banyo ürünlerinde giderli şeffaf bebek küveti de var 50 litre. Yıkıyorsunuz bebeği, daha sonra suyu gideri aşağıdan açıyorsunuz, akıp gidiyor. 32.50. Huawei'den Y5 2019 cep telefonu 1699 TL. Aprilla'dan profesyonel şarjlı saç kesme makinesi 129 lira. Kadife kaymaz saçaklı yolluklar var demiştik. Az önce 1,5 metrelik olan vardı. Bu da onun iki katı uzunluğunda 3 metrelik 69.95. Kadife kaymaz saçaklı yolluğun 2 metrelik olanı da var. Bana derseniz 3 metre uzun diye. 2 metreliği de 44.95. Çift kişilik lastikli penye çarşaf farklı renk seçeneklerini bulabileceksiniz markette. 24.95. Tek kişilik olanı da ondan bir 3 lira daha uygun 21.95. Su kovası, az önce maşrapası vardı. Bu da kovası 13 litrelik 12.95. 16 inçlik takım çantası 19.95. Philips'ten micro USB girişli şarj kablosu 12.95. Böyle genelde Samsung'ların böyle bir 3-4 sene önceki modellerinde kullanılan ürünlerden. Philips Type-C şarj kablosu da yeni çıkan cep telefonlarında genelde Type-C kullanılıyor. 12.95. Xiaomi Wi-Fi Pro sinyal yakınlaştırıcı 95 lira, evinizdeki internet ağını, kablosuz interneti yayıyor sinyali güçlü şekilde. GoSmart'tan 32 GB'lık Smart USB bellek 29.95, aynı belleğin iki katı hafızalı olanı da 39.95. Mama sandalyesi de beklenen ürünlerdendi. 25 kilograma kadar ufaklıkları tartabiliyor. 59.95. Pirana benzinli ağaç kesme motoru, Piranha'nın tadilat ürünleri de var mesela 399.95. Piranha'nın şarjlı vidalaması az öncekinden bir kademe daha böyle amatör olanı 65 TL. Silk Blue ince erkekler için yünlü çorap 4.50 tanesi. Silk Blue'dan hanımefendiler için de patik çoraplar var, ters havlu 3.50. Oyuncak manyetik set farklı özelliklerde 9.95, taşıtlar, sayılar. Peluş fil çok sık gelen bir ürün değil. Almak isteyenler değerlendirebilir. 24.95 40 santim büyüklüğünde. Oyuncak afacan sürtmeli arabalar farklı renklerde 4.95. İlk adım karton kitaplar böyle işte yemek, banyo çocuklar için 4.95. Kavramlar karton kitaplar, hayvanlar, sebzeler, şekiller, zıt kavramlar 5.95 tanesi. İlk bilgilerin flash kartlar var. Bunlar da 6.95 tanesi.
Oyuncak mantar çıngıraklar var farklı renk seçenekleriyle 9.95. Oyuncak yer karosu 9 tane var içerisinde 30-33 santim civarında 26.95. Oyuncak pilli ışıklı sesli kaya davul 49.95, kenarda düğmeleri var, böyle bayağı bir ses çıkartıyor. Pirana çok amaçlı koruyucu gözlükte 7.95. Barbie lisanslı kızılderili oyun çadırı 49.95. Oyuncak pufidik puzzle farklı farklı böyle zürafa ve dinozorlu 9.95. Düş yeri hayvan desenli yapboz çeşitleri 4.95 ve toka çeşitleri son ürün, bunu da arkadaşlar seç al 2.95.